Gene başak canlarım. Video hoş geldiniz bugün. Tabii ki artık sözümüzde duracağız. Sürekli YouTube'a günlük video çekeceğim. En kötü artık yani sürekli video çekeceğimin garantisi sizlere veriyorum. Ve az önce online dersten çıktım, sınıf yönetimi dersinden. Şimdi de zınk diye bir anda videoya girdim. Yayını hemen açmadım. Önce video, sonra yayın açacağım. Yani bunlar artık belli bir düzene oturacağım. Zaten söyledim. O zaman devam ki. Şimdi chat, canlarım işleri. Artık böyle sürekli oyun videoları zaten geliyor biliyorsunuz ama onun yanında bir yandan da metanın en iyi karakterleri. Bunlar gibi video çekeceğim. Meta'nın karakterleri sürekli değişiyor. Şu an günümüzdeki metadan bahsediyordum. 10.21'deyiz galiba şu an, yanlış hatırlamıyorsam. Videonun tarihine göre kıstas yapabilirsiniz zaten. Şimdi karakterlerden birisi Lillia öncelikle. Lillia gerçekten metanın en güçlü jungle'larından birisi. Maalesef ben çok güzel oynamıyorum. Çünkü hayatımda bir kere oynadım. Bu da şu an Lillia'yı ikinci oynayışım olacak. Bunu sizlere göstereceğim. Lillia'yı da orman dönerken nasıl en temiz şekilde dönülür? İşte gank nasıl atılır? Nereden rotate alınır gibi basit temel düzey Lillia'yı sizlere göstereceğim, jungle dönmesi hakkında neler yapmamız gerekiyor build falan konusunda. Şimdi Lillia neden bu kadar OP? Çünkü şu an günümüzde sezon 10'da jungle metası kesinlikle hızlı orman dönmeye dayalı. Hızlı orman dönmenin yanında da sadece hızlı orman dönünce bir şeyler olmuyor. Hem hızlı orman döneceksin. Hızlı orman döndükten sonra da zınk diye bir anda attığın ganklerde ya da late'deki scale'in güçlü olması lazım. Yani early game'de çok öne geçtin, aferin çok güçlüsün. Late'de deyip düşmemek için hem early game'de güçlü, güçlenince de daha güçlü hale gelen Snowball şampiyonları birisi Lillia ve Meta'nın göz bebeğini şimdi oynayacağım sizlerle. Yardım almadan oynuyoruz, yani tek başımızayız oyunda. Her zaman en kötü ihtimal düşmeniz lazım. Karakter kendi başına orman dönebiliyor. Lillia ormanın asıl trick'i şu, Blue ve Red Side'da. Onu da sizlere göstereceğim zaten. West'in Master Elo'sunda çok fazla oynanıyor. Daha yüksek elo'larda oynayanlar var. Ama maalesef biz Master Elo'da olduğumuz için daha yükseğini şimdilik göremiyoruz abi. Bu şekilde Lillia ile başlayalım videoya. Şimdi Lillia'nın yetenek testini anlatmaya gerek yok. Yani artık herkesin bildiğine inanıyorum. Önemli olan Lillia'da Q ve pasifinizi devreye girdirip sürekli sürekli tız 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 hızlı koşup kite atmak ormana. Yani hiç hit yemeden şu şekilde Karthus'ta yaptığımız gibi böyle bir kite atacağız. Şimdi neden bu karakter bu kadar mühim yani? Neden bu karakteri çok seviyoruz? Çünkü abi yani Graves'da da aynı şey geçerli. Karthus'ta da aynı şey geçerli. Çoğu şu anda meta şampiyonunda böyle bir muhteşem bir kite yeteneği var. Yani iki hit yedik. Uzaktan hiç hit yemeden şöyle kesebiliyoruz yani. Bu önemli. Burada çimenden göremediğim için bir tık aksilik oldu. Normalde 3 hitle kendi başınıza çok rahat kesebilirdiniz. Ben 4'ü yedim. Tamamen boşuna yedim yani. Siz yemeyebilirsiniz. Şurada çimen görüşü olmadığından kaynaklandı olay. Zınk diye şunu aldık. İkinci olarak double açacağız. Bundan da hit yemiyoruz şöyle. Ama Gromp'a kite atmanın yani çok yapacak bir şey olmadığı için Gromp'a smite atacağız. Smite genelde neye atılır? Kite atamadığın şeye atılır. Camp'e atılır. Maalesef diğer karakterler de zaten buna kite'ı çok güzel atamıyor. O yüzden buna smite'ımızı şimdi zınk diye atacağız. W'mizi atacağız ve tekleyeceğiz. Şimdi şunu bir otomatiğe alayım. Ardından buna da aynı şekilde kaçacağız. Pasifimizin bitmesini istemiyoruz asla.
Kiting devam. Asıl olay Red Side'dayken başlayacak. Red Side'da muhteşem bir orman dönme triği göstereceğim ben sizlere. Ardından da zınk diye Lillia'nın sonuna geleceğiz. Gank'i nereden atarız? Bu clear'ı attıysak yüksek ihtimalle bota ya da mid'e gitmek istiyoruzdur. Eğer duruma göre tabii ki bu olay değişir. Şuradan E'mizi kullanalım. Aa, şu çok kötü indi. Şöyle E'mizi attık şuna. Zınk şöyle bir hareket yaptık. Salıyoruz onları. Saldık, saldık, onlar gidiyor. Şöyle hepsine bir anda vurduk. Başka vurmuyoruz. Onlar şimdi geri gelecek bize. Biz bunu kite'lıyoruz. Bizim amacımız şu anda onu kesmek değil kesinlikle. Gelsinler. Bir tane daha Q atayım şöyle. Avcı palasını çalıştırıyorum burada şu anda fark ettiyseniz ki. Avcı palası çalışsın. Biz oradan bedava can gelsin. Red'i de zınk diye keselim yani. Gördüğünüz gibi. Hiçbir şey yapmadık. Smite'ımızı harcamadık daha önemlisi yani. Smite'ımız duruyor. Smite'ımızı da az sonra gideceğimiz Scuttle'a atmak istiyoruz. Bu şekilde avcı palasını çok temiz çalıştırarak kite'ımızı attık. Yani canımız full. Potumuzu hiç harcamadık. Ve elimizde de şu an zınk diye bir tane smite'a sahibiz. Şimdi nereden ne yaparız? Eğer durumumuz şuysa, bot side'ımız böyle pushluysa Scuttle'a gidebiliriz. Mid'e de bakarız mid'deki durum ne. Ondan sonra bu Scuttle'a zınk diye alırız. Ya da tam tersi diğer Scuttle'a gideriz. Tamamen duruma bağlı. Lillia'nın rotate'i bu şekilde oynamanızı önerdiğim birinci şampiyon Lillia. Şimdi canlarım işleri. Aynı şekilde Graves'ten devam ediyoruz. Graves'in ürünü çok değişken. Saldırıya pardon. Ürünün adını unuttum ya. Ayağa çabuk giren var. Phase Rush giren var. Elektrik giren var. Karasat giren var. Tamamen karşısındaki şampiyon esasına dayalı. Değişken bir ürüne sahip. Orman bu ürünle daha iyi dönüldüğü için size öylesine girdim. Çok önemli değil. Duruma göre siz ürününüzü değiştirirsiniz. Graves da metanın en güçlü jungle'larından bir tanesi. Bunun bir diğer sebebi her zaman söylediğim bir kite. Muhteşem bir kite atma potansiyeli var. Daha da önemlisi flash'a ihtiyaç duymadan flash yerine Ignite gibi spell'ler alabilmesi. Ignite aldığınız zaman early game'de aşırı bir güç sahibi oluyorsunuz. Kırmızı Smite artı Ignite yani early game'de oyunu bitiren bir hamledir. Bunu yapıyorlar genelde Graves'ta. Duruma göre değişir. Onu da karşınızdaki şampiyon esasına göre alın. Ama solo queue'da flash yerine başka bir spell almak gerçekten oyunu kazandırıyor. Yani rakip takım bir anda beklemediği bir hasarla karşılaşıyor. Flash'a gerçekten ihtiyacı çok yok E yeteneği sayesinde gibi gibi durumlar. Graves nasıl rotate alınır? Ben yine Blue'dan başlamayı tercih ediyorum genel olarak. E yeteneğimizi açıyoruz önce, kendi başımıza alacağız zaten. Yine kite atacağız. Kite atacağız. Yani bu kite mekaniğini artık kavradığınız zaman benim az önce Lillia oynayışım gibi düşünün. Lillia'yı ikinci kere oynamama rağmen Lillia ile nasıl orman dönüldüğü kendi aklımda canlandı yani. Gerçekten Lillia'ya ait bir video izlemedim. Şundan bir şey öğrenmedim. Şurada gidip bir şey yapmadım. Antrenman yapmadım. Kendi kendime Lillia'yı denedim ve oldu. Yani bu potansiyel genelde kite atmayı öğrendiğiniz zaman oluyor. Jungle karakterlerinin şu an bu kadar kite'a verimi ve altyapısı varken de oynamamanız ayıp olur. Graves'e sadece bir hit yiyerek kesiyorsunuz. Hatta sıfır hitle kesme taktiği de var. Duvardan E atıyorsunuz. Sıfır hitle kesiyorsunuz. Dün yayında yapmıştık. <laughs> Oradan bilenler zaten biliyor. Yani sıfır hit bir hit arası Blue'yu kesiyorsunuz. Çok da önemli olmuyor gerçekten. Böyle zınk. Zınk. Aa!
Tamam. Burası my bad. Yani içine E attım. Tamam, sorun değil. Ya kite'ı gördüğünüz gibi attık. Çok zor bir şey değil. Graves'la orman dönmek gerçekten aşırı kolay. Belli bir mekaniği yok. Orman dönmekten ziyade daha önemli bir şey var Graves'ta. Ben size genelde full clear'ı gösteriyorum ama yapılacak şeyleri de birebir size göstermeye çalışacağım şimdi. Şimdi Graves'ta ormana dönüyoruz. Okey. Evet ama bir de şöyle bir rotate var. Genelde benim solo queue'larda yaptığım. Ben size normal fix düzeni gösteriyorum. Genelde oyunlarda karşılaşacağınız ama early game'de oyunu bir anda zınk diye kazanmak istiyorsanız da yapmanız gereken başka bir şey var abi. Onu da şimdi sizlere zınk diye göstereceğim kaplanı aldıktan sonra. Şimdi 3 level oluyoruz 3 camp aldıktan sonra. Bunu herkes biliyor artık, bilmeyen yoktur. Daha önemlisi Graves'ın counter jungle potansiyeli. Genelde diyorsunuz ki abi Graves jungle'ıma bir giriyor çıkamıyor, yani bir şey yapamıyor. Orman camp'i alamıyorum, level kasamıyorum diye genelde laflar oluyor bana karşı. Evet doğru abi, böyle şeyler yaşanabiliyor. Graves ormanda full clear atacaksanız W vermenize gerçekten gerek yok. Ifrit'i ben genelde almıyorum Graves'te yavaş kestiği için. W sayesinde genelde hızlı kesiyor ama orman camp'lerin W işe yaramadığı için sadece yani pala işe yarattığı için genelde atıyoruz. Onun için çok ihtiyaç duymuyoruz karakterde W atmaya orman camp'lerine. Genelde benim aldığım rotate bu şekilde canlarımın içleri. Şöyle yapıyoruz. Bunu kesiyoruz. Ardından bir tane camp alırız. Golem ya da Ifrit. O değişir. Ardından direkt Scuttle'a gidiyorum. Ya da bu standart rotate'im benim. Bir de şöyle bir olayımız var daha önemlisi. Red'imi aldım. Direkt karşı Blue'ya gidiyorum. Direkt yani. 2 levelde en güçlü olan şampiyonlardan bir tanesi. Çünkü E yeteneği rakibin bir skill'i varsa hemen zınk diye dodge'layabiliyorsun. Basic attack sıfırlama olayları var E'sinde bildiğiniz gibi. Ardından full kite, yani mekanikleriniz çok güzel. Hareket hızı 340'la koşan bir uzakçı şampiyon. Normalde uzakçı şampiyonların hareket hızı bu kadar fazla olmaz. Ama Graves'ta böyle bir olay var. O yüzden çok değerli. Yani Counter Jungle'a bol bol girebileceğiniz metanın en güçlü şampiyonlarından bir tanesi de Graves'tır. Kite mekanikleri çok zor değil. Orman campleri ve scuttle'larda çok rahat oyunu kazanabilirsiniz. Karthus'a karşı alınabilecek güzel bir pick'tir. Onu daha sonra Karthus videosunda zaten sizlere anlatacağım. Gank'i nasıl atarsın? Genelde Graves tekil lane'lere iyi gank atar. Yani tut da bir bot lane'e gank Graves'te biraz daha zayıftır. Ama atılır mı? Tabii ki atılır. Tekil lane'lere neden daha fazla gank'te damage atıyorsunuz? Çünkü düz vuruşunuzun tekil hedefe gittiğinde daha fazla damage atması gibi unsurlar söz konusu olduğu için. Mesela top lane'i kestiniz. Top lane'i kesip hemen lane'i pushlama potansiyeliniz çok fazla yani. Lane push'u çok güçlü. Yeteneklerin hepsinin alan etkili vurması, düz vuruşunun bile alan etkili vurabilme potansiyeli gibi unsurlar Graves hem Counter Jungle'da hem de tekil lane'lere atılan gankler sonucunda oyunun snowball'a bağlanması için 10 numara bir şampiyon, solo queue'ların vazgeçilmez karakteri Graves. O kadar karakteri şimdiden saydık da Hecarim nerede kardeşim diyenlere ithafen zınk diye Hecarim'i patlattık chat canlarım dışarı. Hecarim neden güçlü? Hecarim nerf aldı E'si bildiğiniz gibi ama Hecarim'in E nerf'ünün işlememesinin sebebini ben sizlere hemen anlatayım. Hecarim'in E'sini rastgele olarak söylüyorum. Eskiden Hecarim'in E'sinin damage'i misal veriyorum ki 50 idi. Rito dedi ki Hecarim'in E'si 50 vurmasın 100 vursun dedi. Hecarim'in E'sini 100'e çıkardı. 100'e çıkardıktan sonra Hecarim bir anda meta'ya girdi. Sonra Hecarim şu anda hala metadayken Hecarim'e bir nerf geldi. E'si 100 iken 80 vurmaya başladı. Şimdi matematik okuyanlar, matematiği iyi olan sayısalcılar kardeşlerim bilir. Ben sözelci olarak bunu anlayabiliyorum. Yani bu bir nerf değildir abi.
Buff'ın nerf'üdür. Buff içinde nerf gibi bir şey. O yüzden Hecarim'e nerf işlemedi abi. Benim kendi görüşüm, kendi nazarımda Hecarim'e yenilmez girilir. Yani maç taşımak için yenilmez gerçekten birebir. Yani Phase Rush genelde early game'de gank atmak için ve de ganklerden çıkıp koşmak için falan iyi ama oyun taşımak istiyorsanız zaferle yenilmezin tadını almanız lazım abi. O yüzden ben genelde yenilmez giriyorum yayınlarda zaten. Yayınlardaki kardeşlerim de birebir biliyor. Yani Hecarim'le yenilmezde kaç tane maç taşıdık haddi hesabı yok. Hecarim'e flash girilmez canların işleri. Temel düzeyde bir bilgidir bu. Vermek istedim yine ben sizlere. Çünkü Hecarim Ghost bastığı zaman hareket hızı artıyor. Hareket hızı arttığı zaman da saldırı hızı artıyor. Öyle bir şampiyon Hecarim. O yüzden genelde Ghost giriliyor. Ve de at yani koşuyor koşuyor Ace'i daha fazla vurmuş oluyor hareket hızı sayesinde. Ultisiyle multisiyle adamları işte girip çıkıyor. Orman dönmesi Lillia kadar rahat değil, öyle Lillia gibi geriye vurdum oraya vurdum diye bir durum yok. Orman dönmede biraz sıkıntılar yaşıyor ama Red'deki tree sayesinde ormanı tertemiz dönüp can kasıp Scuttle'a yine 3.15 gibi bir sürede gidebiliyor. Bu gösterdiğim şampiyonlar arasında en iyi karakterler sizin nazarınızda orman dönme sürelerine göre falan filan. Siz kendi yorumunuzu yaparsınız ona. Buna smite atmıyorum ben genelde. Kendi tercihimdir. Atan da var. Bir de atmalı rotate'i ben sizlere göstereyim. Genelde smite'ı red'e saklıyorum. Bunun birinci sebebi counter jungle yediğiniz zaman eliniz ayağınız bağlanmasın. En azından %50-50 gibi bir ihtimali kalsın diye zaten onu her zaman her videomda her yayınımda söylüyoruz. Yani onun dışında Hecarim'in gankleri çok güçlü. Yani genelde karakterler 6 leveli bekler, belli bir leveli bekler gank atmak için. Biz öyle bir karakterler oynamıyoruz abi. Bizim aradığımız karakterle kesinlikle öyle game'de gank atar, oyun yapar. E yeteneğini açmıyorum. Genelde full clear atacağımız zaman E yeteneğini ben açmam. Şöyle bir şey yaparız Hecarim'de. Bunlara vururuz. Bunun iki şekli var. Bunları kesersin burada. Şöyle yaparsın. Beraber kesersin. Bir böyle bir rotate var. Bir de az önceki Lillia'daki gibi bunlardan sürekli can çekeriz ve genel olarak da önce red'i keseriz. O size kalmış. Yani siz hangisini tercih ederseniz tercih edin. Bunlardan can çekmek bana genelde daha mantıklı geliyor. Yani ormanda yavaş dönen şampiyonlarda şu mekanik gerçekten aşırı iyi yani. Canımız doldu. Smite bile atmadık gibi siz düşünün yani. Canımız doluyor ya bedavadan. Bu gibi bir sürede zınk diye full clear'ımızı attık. Smite'ımız elimizde. Bum diye şu anda herhangi bir yere gank atabiliriz. E'siz Scuttle'a gitmek çok mantıklı değil. Eğer lane'inizin durumu bot lane pushlayamadıysa şurada E yeteneğini de açarsınız. Scuttle'a E'niz açık gitmenizi öneririm. Scuttle'ı alıp zaten 4 level olacağız. Olamazsak da 3 level'deyken her yeteneğimiz açıkken oynarız zaten. Bunu alıp 4 level olup benim genelde rotate'im aynen bu şekilde. E açmam ve hızlı orman dönmeye çalışırım. Hecarim'in bot lane'leri güçlü. Yenilmezi olduğu zaman uzun savaşlar, yani oyunu bir de domine eden savaşlar çok garanti oluyor. Genelde botu tercih ediyorum ben Hecarim'in ilk gankleri. Ghost atıyorum. Ghost'un süresi gördüğünüz gibi çok kısa, 210 saniye. Botun spelllerini aldığınız zaman bir sonraki base'e attıktan sonra oyunu direkt domine ediyorsunuz zaten. Hecarim de oyunu taşıyan şampiyonlardan zınk bir diğeri. Şimdi gelelim dördüncü şampiyona. Can Yüksel'in Olaf'ını herkes bilir artık, yani yayınlara gelen tayfa zaten biliyor. Olaf'ımız harbi soliddir. Olaf'ta yaptığım efsane bir taktik var. Mehmet'in en güçlü şampiyonlardan biri olma yolunda ilerliyor. Hala düşmedi, nerf yemedi, bir şey yemedi. Muhteşem bir şampiyon. Ürünlerim genel olarak şu şekilde Olaf'ta. Bulut pelerini, işte suda yürüyen, yenilmez, zafer, saldırıya devam, pardon saldırı hızı ve son direniş. Olaf'ın Bir anda zınk diye oyun taşımasını sağlıyor. Taktiğim budur benim Olaf'ta. Bilerek hit yerim. Bu iki hit oluyor genelde ama daha zaman zarfı olduğu için, canım fulleneceği için bilerek canımı azalttım. Şimdi Olaf'ın canı az. Orman kıyılarında Olaf'ın asla pot basmıyoruz. Bunun en önemli sebebi canınız ne kadar azsa %1'lik can başına Olaf'ın saldırı hızı zınk %1 artıyor. Yani kendi başınıza ormanı muhteşem bir şekilde dönüyorsunuz. Şimdi Olaf'ta bir fikir ayrılığı söz konusu. Q'yle mi başlayayım? W'yle mi başlayayım? İkisi de oluyor ama canınızı bu şekilde azalttığınız zaman W açıp başlamak sizin orman dönmenizi aşırı aşırı arttırıyor. Canı hiç inmiyor. Pot hiç kullanmıyoruz. Hiçbir camp'e de smite atmıyoruz. Full clear'ı zamanında bittiği zaman full clear'ı 3.15'e sıkıntılı olan muhteşem bir şampiyon. Yani orman dönme hızı bu kadar muhteşemken, oyun taşıma potansiyeli bu kadar muhteşemken oynanmaması düşük elolarda beni üzüyor. Sadece yüksek eloda oynanıyor şampiyon. Hatta yüksek eloda bile her zaman oynanmıyor. West'te çok tercih edilmiyor solo queue oyunlarında ama aşırı güçlü. Yani ben oynuyorum bireysel olarak kendim. Gördüğünüz gibi canımız azalmayacak bundan sonra. Buradan canımız biraz daha azalacak. O da bizim lehimize zaten mis gibi olacak. Canımız ne kadar azsa o kadar saldırımız fazla muhabbetinden. Canımızı genelde az tutmaya çalışıyoruz. Counter jungle yemeyen bir şampiyon yani. Counter jungle'da birisi sana gelsin de gel seni de beraber keseyim kafasında bir şampiyon. Yani isteyen gelsin denesin Olaf'a counter jungle atmayı. E mi yaman B mi yaman bir görsün. Canımız az olduğu için orman camplerini zınk zınk diye alıyoruz. Korkanlar olmasın. Abi işte benim canım az olmasın, orman dönemiyorum ben diyenler olmasın. Ya dümdüz vuruş atarak can çalıyor karakter zaten. Ekstra bir çaba sarf etmenize gerek yok. Q'larınızda toplu hedefleri zınk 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 diye atıyorsunuz. Gerçekten aşırı kolay karakter. Yani mekaniği çözdükten sonra, mekaniği early game'deki ganklerini yaptıktan sonra çok kolay. Ama early game'de farm'a yumulup gank atmayı aman diyeyim unutmayın. Bu karakterin olayı o kadar hızlı orman dönüyor ki grabelleri zınk diye alabiliyor. Daha karşı jungle 3 levelken sen gidiyorsun ejdere giriyorsun yani mesela. Kaybetmiyorsun. Zaman kaybetme diye bir şey yok. Farmla scale olan muhteşem bir karakter. Late game zayıf. Late game'de tutam görevi geliyor şampiyon biraz ama karşı kompa göre alındığı zaman late game'de de oyunu taşıyabilen muhteşem bir şampiyon. Yani tutup da karşıda herkes de CC varken siz late game'de Olaf oynuyorsanız late game'de oyundan düşmezsiniz mesela. Herkesin içine girer, dışından çıkarsınız. O derece bir şampiyon. O yüzden benim genelde hep tercih ettiğim solo queue oyunlarında oynadığım muhteşem bir metanın en iyi karakterlerinden biri. Yani 3.15 bile olmadı. Biz şu an golemimizi kesiyoruz. Yardım almadık. Aralarında siz de görmüşsünüzdür ki ormanı dönen en iyi şampiyon. Çok severim. Zamanında Karthus'u kapışırdı ama Karthus'un nerf'inden sonra Karthus bir tık onun yanında zayıf kaldı. Onun dışında hiçbir sorun yok. Yani 3-10, 3-15 bile görmeden full clear'ı attık. 4 level olarak Scuttle'a gittik. 4 level Scuttle'a 3-15'e giden karakter sayısı 2. Yardımsızdan bahsediyorum. Yani o yüzden muhteşem bir karakter. Scuttle'ını alıyorsun. Gank'ini bir yere patlatıyorsun. Karşı jungle'a girebilirsin. Seni kesecek bir şampiyon yok. 1v2 çok rahatlatabilirsin ki bunun sebebi yenilmez zafer. Oyunu domine ediyorsun. Ama Olaf'ın şöyle bir olayı var. Early game'de tekil lane'lere daha rahat gank atıyor. Bot lane 6 levelden önce gank'i biraz zayıftır. Bot lane'in pushlamasına göre gank'i patlatırsınız. Genelde top lane'e karşı oynamayı seviyorum ben. Olaf'la top lane'e çok fazla gank atıyorum.
6 levelden sonra da full bot side'da oluyorum. Çünkü Olaf şuradan şunu şunda 1 dakika sonra base atıp geldikten sonra ejderi zınk diye kendi başına alan. Eğer oradan buradan birisi gelirse de yenilmesi tekleyip 1 ve 3 atabilecek potansiyelde muhteşem bir şampiyon. Takım arkadaşlarınız öyle tuşlara bastığında win alın denecek muhteşem bir şampiyon. Oynayın! Oynayın! Ve canlarımın işleri, yani o kadar karakter sayıp da ortaya bir Karthus çıkarmasak ayıp olurdu. Oyunun en sevdiğim, en muhteşem, güçlü, kudretli şampiyonu Karthus oynuyoruz tabii ki. Sol Q'larda hep oynadığım, artık can adam, Karthus oynama, Karthus yine Can Yüksel oynuyor dediğiniz karakteri aldım geldim. Yani tabii ki Karthus'a gösterecektim. 2 yıldır Karthus main karakterim. 2 yıldır aktif olarak oynuyorum. Bir kere metadan düştüğünü görmedim ve 2 yıldır da aktif olarak nerf yiyen bir şampiyonun 2 yıldır metadan düşmemesi göz önünde bulundurulunca bu şampiyonun muhteşem olduğu ortaya çıkıyor. Oynayın, oynattırın. Boşuna Karthus oynamıyoruz abi. Yani çıkamadığımız elo kalmadı. Bir West'e Changer olmamız kaldı. West'e Changer olursam da Faker olayım yani. E-sporcu tribine girmiş olacağız. E-sporcular Grandmaster West'te, biz Master'a takılıyoruz gibi durumlar. Karthus oynayın. Karthus neden bu kadar güçlü? Bu karakterin ne yapıyor da bu kadar OP? Çünkü karakterin Q yeteneği eğer tutturursan tüm Q'larını kesemeyeceğin hiçbir şampiyon yok. Ve Karthus sadece Q üzerinde de kurulu değil. R tuşuna bastığından 5 kişiye ulti atan yani bozuk bir karakter. Harbiden bozuk. Q yeteneğini sayma. Late game'de içine gir. E ile öl. Hiç Q atma, ulti bas. Yine bir işe yarıyor. Yani karakter efsane. Late game'de her karaktere dip atan, scale'i çok güçlü olan bir karakter. Neden Karthus bu kadar güçlü? Ormanı çok rahat dönüyor. Hit yemeden muhteşem orman dönüyor. Canım full ormandan çıkıyor. 3.15'te sıkıntılı oluyor. Ganklerin her zaman güçlü. 6 level olmana gerek yok gank atmak için. Karakter olağanüstü. Seviyorum, aşığım bu karakteri. Full can blue kesiyorsun yani. 2 hit yedik Blue'dan sadece. Çıktığımızda full can çıkacağız. Yani yardımsız alıyorsun, dönüyorsun tüm ormanı. Ve de hiçbir sorun yaşamıyorsun. Yani muhteşem. Karthus neden şu an metada? Jungle itemi çok ucuz. Luden Karthus'u ayrı bir güce getiriyor. Ve de gankleri çok güçlü yani. 4-3 level oluyorsun. W açmıyoruz tabii ki biz 3 levelde. 4 level oluyorsun hızlıca. Ve de muhteşem bir şekilde W yeteneğini basıp her lane'e gank atabiliyorsun. Bota git, E'ni aç, diğerine Q at, diğerine E at. İkisine de vur yani. Ben bu karakteri daha ne anlatayım yani, yaşamam mı lazım bu karakteri size anlatmam için? Yayınını açıyoruz, videosunu çekiyoruz. Daha bu karakteri muhteşem diye anlatabilecek bir şey kalmadı yani. Daha kelime üretmemiz lazım Karthus için, muhteşem bir karakter. Clear'ı görüyorsunuz, her zaman muhteşem clear. Tekil hedefleri daha fazla kritik vuran Q'muz var. Üçüncü olarak asla W açmayın. Bu hatayı yaptığınızı görüyorum. Asla açmayın. Şuradan tekil olarak şuna Q çakıyoruz. 99 vurduk. Ardından zıng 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 diye hepsine Q atıyoruz. Yani hızını görüyorsunuz. Olaf'la yarışacak bir karakter. Muhteşem. Yardımsız Olaf'la da yardımsız 3.15'te oradaydık. Bu karakterle de oradayız. Smite'ımı atmadım. Smite'ımı genelde red'e saklıyorum ki çünkü bunun sebebi Counter jungle dediğimizde %50-50'ye kalsın da bari bir şekilde halledelim durumu diye. Zınk, ne oldu öyle? Bak nasıl fake attık dedi ama. Ya bu gibi durumlar işte çok rahat orman dönüyor. İşte canınız azalmıyor. Full clear atıyorsunuz. 3'te golemde oluyorsunuz. Golemi 15 saniyede kesiyorsun. Tekrar Scuttle'a gidiyorsun. Gankleri çok güçlü. Ve de Scuttle'da her karakteri kesebiliyor. Hani biz Olaf Karthus keser muhabbet yapıyoruz ya 4 leveldeyken. Doğru range alırsa Olaf'ı out range edip double basıp kite'laya kite'laya keser Olaf'ı. Öyle de bir durum var. Karthus'un 2 ve 2'leri çok güçlü. Daha ne kadar değineyim bu karaktere ne diyeyim bilmiyorum ama muhteşem orman dönüğünü 3.15'te golemi kestiğini ve Scuttle olduğunu sizlere bir kez daha göz önüne seriyoruz. Scuttle'ı aldıktan sonra genel olarak ne yapmalıyım? Her şeyi yapabilirsin. Karşı jungle'a girersin. Karşıdaki karakterlerden karşıdaki karakter Olaf ya da Karthus değilse ki sen Karthus oynuyorsan karşında Karthus olamaz. Normal oyun oynamayın size diyorum. Sadece ranked oynuyorsun chat biliyorsunuz. Giriyorsun kardeşim karşı jungle'ın ormanına. İlla ki bir camp'i almadan Scuttle'a gelmek zorunda. Çünkü bu kadar hızlı oynayan hiçbir karakter yok Olaf'la Karthus dışında. Gank atıyorsun. Ne yap abi? Bota gel. Bot şurada mı? Yani şurada olan bir bota %100 kill'i var demektir. Slow'a atıyorsun. Q tuşuna bas. E tuşuna bas. Q öldü. Muhteşem karakter. Yani bunu anlatmak için bu videoya koymasam ayıp olur diye koydum Karthus'u. Onun dışında Karthus'u yeterince hayatımda anlattığımı düşünüyorum. Solo queue'da çok az scale olan, level aldıkça güçlenen, orman camplerini hızlı kesen muhteşem bir karakter. Bu karakterlerin hepsi günümüz metasında oynanabilir şampiyonlar. Çok güçlü. Bir yama sonra belki değişir. Bir yama sonra da o zaman Can Yüksel bir tane daha video çeker. Çekmez mi? Tabii ki çeker. Gibi bir video oldu. Canlarım, konsept buydu. Böyle bir şey denemek istedim. Sizlerin nazarında nasıl acaba, sevdiniz mi bilmiyorum. Severseniz, oynadığınız şampiyonlar size bir fayda sağlarsa, lig atlamanızı vesile olursa yorumlarda belirtirsiniz. Sizleri seviyorum. Zınk zınk zınk. Görüşmek üzere.